Evet, merhaba arkadaşlar.
Bebek.
Eren, Çınar ve Emir.
Çınar. Emir. Bebek. Bakın.
Ne videosu çekiyoruz Emirciğim?
Bebek hadi.
Bebek mi aldık ve evini aldık değil mi?
Açıyor. Kaldı.
Emir açalım gel.
Oyun evi.
Çınar aç.
Küçük prensesin oyun evi.
Eren, burada bantları var.
Olsun.
Evet, bantlarını güzel açın. Hadi siz açın, ben sizi çekeyim, tamam mı çocuklar?
Tamam, bir tane açtım ben.
Açıldı.
Çınar.
Evren.
Emir burada lavabosu var. Yatağı var.
Bakalım evine. Oo, çok güzelmiş Çınar evi.
Klozeti var. Bebisi var. Musluğu var.
Bu nereye alacağım?
A, dolabı var. Burada ev.
Çınar'cığım bir kapat bakalım.
Ha tamam dur.
Nasılmış o?
Burada ev.
Şurada şurada.
Burada camı.
Bakıyorum dur.
Emir gördün mü?
Ver Çınar.
Eren dur ben taktım.
Orada değil.
Bak Çınar abi takıyor.
Ben taktım. Eren bak kapıyı.
Emir, Çınar abiye bak, bak nasıl yapıyor, tamam mı? Sen de aynısını yap. Çok güzel oluyor. Çınar'cığım kapatma, Emir de görsün.
Eve gideceğim kapatacağım açacağım. Eren bant. Emir bant yok.
Hı, bantları güzel çıkarabilirsiniz, tamam mı?
Kaka. Evet. Bunu da nereye yani?
Nereye yerleştiriyorsunuz biz de bakalım.
Kaka yapıyor.
Kaka mı yapıyormuş bebek?
Anne. Bak kaka yapıyor.
Nasıl yapıyormuş?
Acıdı.
Bitti mi? Yaptı mı? Şimdi bakalım. Çınar'cığım bir bakalım sen ne yaptın?
Aşı yapıyor.
Oo, çok güzel, yatağı da varmış. Onu da koyalım.
Ya e, e yapıyor.
Uyuyor mu?
E, e,
Ay düş.
Bakalım Çınar'cığım ne yaptın? O yatağı da yerleştirmişsin. Bak Çınar abi yerleştirmiş, gördün mü?
Çınar abi yerleştirdi araba.
Banyoyu da hazırladı. Yatak odasını da hazırladı.
Yiyeceğim Açın.
Çok güzel Çınar. Aferin sana. Evet arkadaşlar, Çınar evimizi kurdu.
Anne dedi.
Küçük prensesin oyun evini hazırladık.
Anne.
Pembe Çınar abiye giydirsin sana. Küçük prensesin oyun evini hazırladık arkadaşlar. Çınar abisi Emir'e yardımcı oldu ve hazırladık.
Anne e e yapıyor.
Evet bak yatağı da var, yatak odası, banyosu çok güzel oldu değil mi Emir? Beğendin mi Emir?
Anne oluyor. Anne e yapıyor.
Evet uyuyor. Yatağına koy, aferin sana.
Ados.
Düştü mü? Dur. Dur Çınar abi düzenlesin, tamam mı?
Anne e yapıyor. Aa.
Uyuyorlar.
Anne e
Tamam hadi bebekler uyusun. Arkadaşlara bay bay yapalım. Videoyu bitirelim.
Bay bay.
Çınar'cığım sen de bay bay yap.
Bay bay yap.
Hoşça kalın arkadaşlar.